Şimdi Windows Server iki bin yirmi ikiye kurduğumuz sertifikayı Server iki bin yirmi beşe kuracağız arkadaşlar. Evet. Buradan geldim. Bütün görevler diyorum. Buradan da backup diyorum. Evet diyorum. Private key olsun diyorum. Database'i de koy diyorum. Backup to this location. Nereye backup yapayım abi diyor. Şuraya bir tane klasör açalım. C A diyelim. C A'nın içine backup'ını yapsın. Bir şifre belirlememiz lazım arkadaşlar burada. Finish diyorum. Ve backup'ımı almış olmam lazım. Bakıyorum, evet. Database gelmiş ve sertifika da gelmiş. Sonra Regedit'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan lokal makine, buradan sistem, buradan current control, buradan services, buradan da cert S V C kısmını dışarıya aktarmamız lazım. Buna da geldim, sağ tıklıyorum. Export et diyorum. Nereye export edeyim abi diyor. Burayı seçiyorum. Buna da C A reg diyelim. Registration files zaten. Tamamdır. Aynen. C A reg de geldi. Şimdi burada yapacağım şey, dashboard'ıma geliyorum. Yani gerçi buradan gerek yoktu. Remove Roles and Features seçeneğini seçiyorum. Evet diyorum. Buradan Active Directory'yi seçiyorum. Şey, e, özür dilerim. Sertifika servislerini seçiyorum. Tamam diyor. Öncelikle rollerin alt rollerini kaldırıyorum. Önce web enrollment'ını kaldır diyor. Ondan sonra onu kaldırabilirsin diyor. Tamam, şöyle yapalım. Burada yapacak bir şey yok zaten. Burada gerekliyse yeniden başlat diyorum. Ve remove diyorum.
Tamam, silme işlemi başarılı dedi. Tekrar geldim buraya. Tamam, web kısmında şunu da kaldır diyor. Okey. Gerekliyse yeniden başlat ve remove diyorum. Tamam, bu da başarılı dedi. Sonra artık kaldırması lazım. Gerekliyse yeniden başlat dedim ve remove diyorum. Tamamdır. Bu açılı dursun. Biz şunu server ikide şey yapalım. Hı, daha bitmemiş. Bitsin. Bitsin kardeşim.
Bitsin.
Tamam, başarılı dedi. Buradan ayarlar diyorum. Buna bir sharing yapalım. Diyor ki tabi everyone diyeyim. İçeride paylaşacağım. Copy link diyeyim. Done diyelim. Close diyelim. Buradan server ikiye gittim. Giriş yapıyorum. Dosya gezginimi açıyorum. Evet, buradakini tabi oradan alabilir miyiz? Yoksa şöyle yapalım. Hatta şu daha kolay olacaktır. Slash slash diyelim yüz yetmiş iki on altı bir yüz dersek users'ta, administrator'da, desktop'ta C A. Bunu alıyorum. Kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Geldi mi? Evet, database'imiz, sertifikamız geldi.
Şimdi bu arada şuradan mesela bunu kontrol de edebiliriz. Gerçi şöyle yapalım. İlk önce bu tarafa kuralım. Ondan sonra tekrar kontrol ederiz. Önemli güncellemem var diyor bu arada. Ee, bunu da yüklesin arkadaşlar. Öyle başlatalım. Gelelim buraya şimdi ikinci serverımıza. Buradan role ve feature ekle diyorum. Evet diyorum. Role based olacak diyorum. Evet. E C ikimiz de olacak. Active Directory Certificate Service olacak. Domain Service'ı da açmak lazım aslında. Yani domain'i açarsak aslında dağıtımı da öyle otomatik yapabiliriz. Şimdi burada özelliklerini gene ekliyorum. Aynı şekilde. Evet diyorum. Hepsine evet diyorum. Restart gerekirse yap diyorum ve install diyorum. Evet. Şimdi configuration'ını yapalım. Credential'ı administrator mu olsun diyor. Evet. Buradan neleri yükleyeceğimizi seçmemizi istiyor. Tamam, önce bunları kur diyor. Sonra bunu kurarsın diyor. Hmm. Tamam. İlk önce Active Directory'yi kur diyor. Şunu bir cancel diyelim. Tamam, buna da bir konsol şey yapalım. Şuradan role based. Tamam. Tamam. Şuradan Active Directory tools'unu da seçelim. Evet. Bitti gibi. Bittiyse devam edelim kaldığımız yerden. Rollerimiz gelsin bakalım. Yani bunu çok gerek olacağını düşünmüyordum ama bakalım bundan mı kaynaklıymış anlarız. Ya aslında zaten domain'deyiz. Ee, bunu kurmak istemiyorum şu an. Bir saniye. Şunu kontrol etmek istiyorum önce. Evet, gelirse roller olacak bu iş.
De la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú.
Buna next diyelim. OK diyelim. Bunu da açalım. Buna da next diyelim. Şimdi Enterprise'ımız geldi. Evet. Ee, root sertifika istiyorum. Ama burada ne olacak? Private key'imiz var diyeceğiz. Bunu import et diyor. File'ımızdan şurada masa üstümüze almıştık. Bunun şifresini de girelim. Evet. Bunu seçiyorum. Next diyorum. Burada log dosyalarını nereye kaydedeceğini söylüyor. Configure et diyorum. Tamam. Başka bir rol eklemek ister misin diyor. Buradan aynısını yapıyorum. Pardon, yanlış oldu. Administrator. Buradan evet diyorum. Enrollment Web Service'i de seçiyorum. Burada nasıl gözükeceği yazıyor. Buna gerek yok diyorum. Windows doğrulaması yapsın diyorum. Burada havuzdan seçsin diyorum. Aynen, sertifikamız bu. Bunu da configure et diyorum. Tamamdır. Buraya register diyorum. Lokal makine diyorum. Buradan sistem. Buradan software değil. Current control set. Buradan servis. Buradan sertifikaları buluyorum. Import diyorum. Desktop'tan register'ımı seçiyorum. Tamam. Bunun da eklendiğini söylüyor. Şimdi yapacağımız şey şu. Bunu otomatik dağıttıracağız. Buradan Edit Group Policy diyelim. Computer tarafına geliyorum. Burada Windows Settings. Tamam. Public Key Policies'a geliyorum.
Burada Certificate Client e, Service Auto Enrollment var. Buna Properties'e dedim. Enable yapıyorum. Bitenlerin sertifikasını ya da olmayanları e, güncelle, ekle diyorum. OK diyorum. OK diyorum. Aynısını kullanıcılar için de yapıyorum. Auto Enrollment'a geliyorum. Enable yapıyorum. Otomatik ataması için. Apply diyorum. Buraya M M C dersek, gerçi bunu da run desek gelir. Tamam, direkt geldi. Buradan sertifikalarımızı kontrol edelim. Tamam. Buradan computer ekleyelim. Users'ı ekliyorum. Computer ekliyorum. Buradan buradan ilk önce kullanıcı sertifikalarına bakalım. Şunu bir pardon. Şunu bir remove diyelim. OK diyelim. Tamam, sertifikalarımız gözüküyor. Onun dışında şuradan tekrar şey diyelim. Sertifikasının içinden computer account diyelim. Şunu kaldıralım. Şuna bakalım. Evet, sertifikamız gözüküyor. iki bin otuzda bitecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup videoya beğeni atarak daha güzel videoların gelmesini sağlayabiliriz. Varsa takılan yorumlara yazabilir. Yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Su içmeyi unutmayın.